Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bade ile Buse ile birlikte doğum kurabiyesi yapacağız. Bebekli bir kurabiye yapacağız. Ne yapacağız? Kime yapacağız kurabiyeyi?
Evet.
Kime? Bebeğe. Küçücük bebeğe. Nasıl yapacağız? Malzemelerimizi sayalım mı? Bir tane yumurta. Siz de söyleyin. Bir yumurta.
Binada tumuda.
Bir yemek kaşığı süt.
Süt.
220 gram margarin.
Madilin.
110 gram pudra şekeri. Pudra şekeri. Ve 400 gram un kullanacağız. Başlayalım. Bir tane yumurta. Sen de böyle otur Buse. Siz bakın şimdi. Ve bir pakette vanilya kullanacağız. Onu söylemeyi unuttuk. Şimdi yaparken tekrar malzemelerimizi söyleyelim. Bir tane yumurta. Bir saniye kız. Tartımızı açıyoruz. Tartacağız bakalım. Sıfırladık ve 220 gram margarinimizi ilave ediyoruz. Tamam. 220 gram margarin. Onu da ekliyoruz. Şimdi 110 gram pudra şekeri. Şimdi ondan önce kızlar birazcık bu yağ ve yumurtamızı karıştırmamız gerekiyor. Şimdi yumurta ve yağımızı biraz karıştırdıktan sonra pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Ve güzelce yoğuruyoruz.
Anne onu ne yapacağız?
Ondan da dökeceğiz kızım. Bekle, şimdi değil ama. Bir saniye bekliyoruz.
Anne bu ne?
Un. Evet.
Neden o?
Şimdi bir yemek kaşığı süt dökeceğiz. Bir yemek kaşığı. Ve sütümüzü döktük. Şimdi bir pakette vanilin koyduktan sonra tekrardan karıştıracağız.
Anne bu ne?
O kaşık. Şimdi unun ağzını açalım bakalım. Bekle bakalım. Bir saniye tatlım. Ayağını biraz çek anneciğim. Ver bakalım onu bana. Şimdi 400 gram un koyacağız. Yine tartıyoruz. Dur anneciğim.
Anne ne yapacağız bugün?
Ne yapacağız anneciğim?
Anneciğim, burada ne yapacağız?
Ne yapacağız tatlım?
Onunla ne yapacağız anne?
Şimdi şu dipnotu da söyleyelim. Un miktarı sizin yumurtanıza bile bağlı olduğu için 400, 410 ya da 390 olabilir.
Anneciğim ben.
Anneciğim bunu kapatalım bir. O yüzden 400 gram kullanıyoruz ama dediğim gibi büyüklüğüne bağlı tamamen yumurtanın. Şimdi biraz ölçülü kullanacağız o yüzden. Elimize yapışmayan bir kıvamda olacak. Başta toparlanmıyor gibi gelebilir ama sonrasında tezgahta ya da hamur matınız varsa onun üzerinde toparlaması çok kolay olacaktır. Ben biraz biraz ekleyip yoğurmaya başlıyorum.
Evet.
Şimdi toparlanmaya başladı hamurumuz. Hamurumuzun birazdan tamamen kıvam aldığında buzdolabı poşetine koyup 1 saat dinlendirmemiz gerekiyor.
Anne bu ne?
Sonrasında da ince kıvamda açıp, dur anneciğim, şekiller verebiliriz.
Ay. Ay ay ay.
İstediğimiz kalıpta kesebiliriz. Kızlar şimdilik babaya el sallayalım. Çünkü hamurumuzu birazdan dolaba koyacağız. Dinlenmesi gerekiyor hamurumuzun.
Hamurumuzu bu şekilde matın üzerinde toparladık. Yumuşak bir kıvamda ama ele yapışmıyor. Şimdi yaklaşık 1 saat dolapta dinlendirdikten sonra şekil vereceğiz ve sonrasında fırına atabiliriz. Şimdi evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Şimdi şekil vereceğiz. Bu şekilde yuvarlak bir kalıp kullanacağım ben. Ve açıp hemen başlayalım. Hemen göstereceğim size de kalınlığını. Bu kalınlıkta hamurlarımızı hazırlıyoruz. Kalan hamurumuzu tekrardan dolaba atacağız. Yaklaşık buradan da bir 10-12 tane çıkacaktır. Şu an 20 tane hamurumuzu hemen fırına atacağım. 170 derece fırında yaklaşık 13-14 dakika, hatta 15 dakikada mutlaka pişmiş oluyor. Çünkü bayağı ince, bisküvi kıvamında kurabiyelerimiz. Siz de fırınlarınızda kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şu şekilde. Bakın hafif kızarmış arkası, o kadar. Genel olarak beyaz bir kurabiye, daha net görmeniz için şöyle tutayım. Kurabiyelerimizin üzerine şimdi beyaz hamur kaplayacağız. Aynı kalıpla kurabiyelerimizi hangi kalıpla yaptıysak hamurumuzu da o kalıpla yapacağız. Yine ince bir hamur açacağız ve ondan sonra kalıpla keseceğiz. Evet, şimdi hamurumuzu açtık. Yine aynı kalıpla dediğim gibi kesiyoruz. Ve biz isim yazacağız. Şu şekilde bebeğimizin ismi Lara. Bakın bu şekilde yaptığınızda bebeğinizin ismini yazabilirsiniz.
Kurabiyelerimizi alıyoruz ve bal süreceğiz birazcık yapıştırmak için şeker hamurunu. Bu aşamada su da kullanabilirsiniz ama ben bal sürmeyi tercih ediyorum. Çok fazla kenarlarına gelmeden şöyle orta kısımlarını özellikle bal sürüyoruz. Ve kurabiyemizi aynı ölçüde yapıştırıyoruz. Evet, şimdi bebeklerimizi yapmaya başlayalım. Böyle bir kalıbımız var. Bu şekildeki kalıbımızda büyük, orta ve küçük olarak istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben tek bebek kullanacağım için büyük boyutta yaptım. Modellerini de göstereyim şu şekilde. Bebeğimiz hazır. Şimdi yapılışını da gösterelim. Elimizi hamurumuzdan alıyoruz. Ten rengi hamurumuzdan. İçine yerleştiriyoruz silikon kalıbın ve kenarında kalan, yani üstünde kalan fazlalıkları kesiyorsunuz. Sonrasında şimdi bu kenarların böyle olması hoş olmayacak. O yüzden kalıbın şekline göre bunları şu şekilde içeri doğru alıyoruz. Ve düzeltiyoruz. Tam kalıbın şeklini aldıktan sonra kalıbımızdan çıkarıyoruz. Bu şekilde bebeğimiz hazır. Tekrar bir tane daha yapalım. Daha sonrasında isterseniz kız bebek ya da erkek bebek olarak süsleme yapabilirsiniz bebeğin üzerinde. Biz de kız bebek olacağı için üzerine fiyonk ve taç yapacağız. Yani daha doğrusu çiçek kullanacağım ben baş kısmında. Şöyle fazla olanları alıyorum. Sonrasında düzeltiyorum. Ve bebeğimiz hazır. Şu şekilde çıkıyor. Evet arkadaşlar, kız bebek olacağı için bu şekilde süsledim ben. Şimdi bunu nasıl yaptım? Beyaz hamuruma çok az kırmızı Gıda boyası ekledim. Ve güzelce homojen bir kıvam elde edene kadar karıştırdım. Karıştırırken çok fazla şeker hamurunu sündürmüyorsunuz. Küçük küçük hareketler yapıyorsunuz ve rengi pembe olunca, yani daha doğrusu ben pembe istedim. Hangi tonlarda bir konsept yapacaksanız öyle de kullanabilirsiniz. Evet, pembe rengini elde ettik. Şimdi kurdele kalıbından ben bu figürü kullanmak istedim. Onu da daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Yine silikon kalıplarda hep aynı bir miktar hamur alıp şu şekilde yerleştiriyoruz. Fazla olan kısmı keserek alıyoruz. Ve kenarlarını düzelterek kurdalemizi çıkarıyoruz. Şu şekilde. Tekrar yapalım. Bu şekilde alıyoruz. Ve fazla hamurları tekrardan keserek çıkarmış oluyoruz. Kenarlarını da düzeltiyoruz. Gıda boyasıyla renklendirdikten sonra hamur bayağı yumuşak oluyor. Hatta ele yapışır bir kıvamda oluyor. O yüzden isterseniz bu aşamada biraz nişasta da ekleyebilirsiniz. Elinize yapışmaması için. Şu şekilde 3 tane yaptık. Çiçek içinde şöyle küçük bir parçadan açıyoruz. Şu şekilde çiçek kopatımızla bastırıp çıkarıyoruz. Bebekleri yapalı biraz zaman geçtiği için bebeklerimiz kurudu. Şu şekilde biraz ıslatarak kurdalelerini yapıştırabiliriz.
Ve yenilebilir. Şu şekilde incilerden koyup tekrardan bastıracağım birazcık ki düşmesinler poşetlediğimiz esnada ya da kutuya koyduğumuzda. Bu şekilde hazır bebeklerimiz. Bunları daha sonrasında kurabiyelerin üzerlerine tekrardan monte edeceğiz. Hemen ben size bir tane süslememizi göstereceğim. Bebeğimizi hazırlamıştık. Onu kullanacağız. Bir de şöyle bir kalıbım var. Bu kalıbımla kenarlarına şekil yapıyorum. Bu şekilde yaptık. Şeker hamurunu şeker hamuruna yapıştırmak için de su kullanıyorum. Bebeğimizin altına biraz ıslatıyorum şu şekilde ve yapıştırıyorum. Kurabiyemiz hazır. Diğerleri için de aynı işlemi yapacağım. Kurabiyelerimizin hepsini süsledik. Şimdi de poşetleme aşamasına geldik. Şu şekilde poşetliyoruz. İsterseniz kutuya da koyabilirsiniz. Ve kurdeleyle bağlayacağız. Arkadaşlar bebek kurabiyelerimiz hazır. Bu şekilde de paketlemiş olduk. Yaklaşık 15-20 gün kadar tazeliğini korur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.